Maçın hakemi Bahattin Şimşek son kontrollerini gerçekleştirdi. Düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Serkan. Mitchell. Soner girdi araya, topu kazandı. Şimdi Olivier Ntcham hareketlenen Mouandilmadji. Sokuldu ceza sahasına Mouandilmadji. Top ağlarda ama karar offside. İtirazlara neden olan görüntü ekranlarda. Yarı otomatik offside sisteminin görüntüsü ekranlarınıza geliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki V A R merkezinden bizlere ulaşan görüntü. Marius Mouandilmadji'nin offside pozisyonu. Tekrar aldı Badou Ndiaye. Lusamba. İyi kontrol Lusamba'dan. Ayakta kaldı Lusamba. Lusamba verdi pasını, Halil'e kontrol etti. Halil vuruyor. Okan uzandı. Korner. İki güzel hareket. Carlo Jose kaldırdı kafasını. Jose pası tercih etti. Bennacer bekletmeden Mouandilmadji dışarıya gitti top. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, offside. İkinci kez offside pozisyonunda Marius Mouandilmadji. Baskı Umut Nayır. Van Drongelen yükseltti. Fofana. Ayak koydu Alpaslan. Oyun sürüyor. Wellington yerde kaldı. Flaviante'ye pasını verdi ama faul diyor Bahattin Şimşek. Bir önceki pozisyon için düdüğünü çaldı. Mehmet Yam havalandırdı. Umut Nayır'ı düşürdü. Umut Nayır kaleci çıktı. Okan yerde. Sakatlık yaşıyor Okan. Hemen sağlık ekibini oyun alanına davet etti Bahattin Şimşek. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur Okan Kocuk. Gerçekten bir anda yürekler ağza geldi. Umut Nayır'la havada çarpıştılar.
Seyircilerden de özür diliyor Umut Nayır. Köşe vuruşunu kullandı Zeki. Sekti top Van Drongelen. Vuramadı. İkinci pozisyon Bennacer. Olivier Ntcham orta, kafa, kaleci uzandı, ardından Wellington. İnanılmaz bir pozisyon. Zeki kafayı vurdu dışarıya. Önce Erdem, ardından Wellington Souza. Topu karşıladı Lusamba. Tekrar yüklenecek Pendikspor. Lusamba'dan Mehmet Thiam'a. Thiam. Ara pası Thiam. Umut yetişti topu, Umut vuruyor, kaleci Okan. Mehmet Thiam. Umut. Yanında Thiam var. Umut Nayır bir ara pası da ondan geldi. Sol çapraz Halil vurdu. Kaleci Okan. Direkt dibinde yine çıkardı. Olivier Ntcham. Badu Ndiaye pozisyonu bozmak istedi. Wellington da o noktada. Olivier Ntcham ayakta kaldı. Devam edin dedi maçın hakemi. Carlo Holse aldı şimdi topu ayağına. Holse ceza sahasında. Holse vurdu direkten dışarıya. Carlo Holse. Müthiş bir fırsat. Müthiş bir pozisyon. Carlo Holse. Emre Taşdemir yaptı ortayı. Savunmadan sekti. Fredrik Midtsjø pasını verdi. Wellington önünde kaldı. Iskalıyor Wellington. Ceza sahasında atak devam edecek. Karambol yerden sert şut, yine savunma ayak koydu. Çok enteresan bir pozisyon. İki takıma da gitti geldi top ceza sahası içinde. Son düdük geliyor. Samsun'da kazanan yok. Zorlu doksan dakika sıfır sıfırlık beraberlikle tamamlandı.